Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüna Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kur'an-ı Kerim'de geçen bir ayetin İslam düşmanı çevreler tarafından topluma yanlış anlatılmasından dolayı sürekli olarak İslam kadınları dövmeyi emreden bir dindir. Müslüman erkekler karılarını döver diye bir algı oluşturuluyor. Bu adi ve basit bir iftiradan başka bir şey değildir. Ayetten bahsetmeden önce şunların bilinmesi gerekir. İslam'a göre iki grup insan vardır. Müslüman olanlar ve Müslüman olmayanlar. Bunun dışında insanlar arasında ırk, renk, dil, cinsiyet gibi bir fark İslam için bir öncelik ya da sonralık ölçütü değildir. İnsanlar Allah katında takvaları, yani Allah'ın emirlerine uyma, yasaklarından uzak durma oranlarına göre sıralanırlar. Kimsenin soyunun asilliği, servetinin çokluğu, makamının büyüklüğü, kadın veya erkek olması bir artı değer değildir. İslam insanlara gelmiştir ve hayatın her alanını şekillendirir. Hayatı şekillendirirken gerçeklikten uzak ya da hayata uygulanamaz olması düşünülemez. Bu açıklamadan sonra konumuz olan ayete gelebiliriz. Ayet şöyledir. Erkekler kadınların koruyup kollayıcılarıdırlar. Çünkü Allah insanların kimini kiminden üstün kılmıştır. Bir de erkekler kendi mallarından harcamakta ve ailenin geçimini sağlamaktadırlar. İyi kadınlar itaatkardırlar. Allah'ın kendilerini koruması sayesinde onlar da gaybı korurlar. Evlilik yükümlülüklerini reddederek baş kaldırdıklarını gördüğünüz kadınlara öğüt verin. Onları yataklarında yalnız bırakın. Bunlar fayda vermez de mecbur kalırsanız onları hafifçe dövün. Eğer itaat ederlerse artık onların aleyhine başka bir yol aramayın. Şüphesiz Allah çok yücedir, çok büyüktür. Nisa suresi 34. ayeti.
Ayetin tamamını yok sayıp sadece içerisinden bir kısmı alanlar akıllarınca İslam'ı kötü gösteriyorlar. Oysa bu ayet kadınlara eziyet değil, tam tersi rahmet olan bir ayettir. Şimdi ayeti en baştan inceleyelim. Ayet, erkekler kadınların koruyup kollayıcılarıdır diyerek başlıyor. Erkeklerin aile içerisindeki vazifesini kadını korumak ve kollamak olduğunu açıklayan, bu açıklama ile erkeklere görevlerini haber veren bir ayet nasıl olur da erkekler kadınlara eziyet etmelerini emreder? Allah yaratıcı olarak kadın ve erkeğe farklı fiziksel ve duygusal özellikler takdir etmiştir. Erkeğin fiziksel olarak daha güçlü ve kadının duygusal olarak daha narin olmasından dolayı da erkeğe kadını koruma görevi vermiştir. Erkek kadının koruyucusudur demek, erkek kadının hakimi, sahibi demek değildir. Aynı şekilde kadın da erkeğin kölesi ya da korunmaya muhtaç, aciz bir varlıktır demek değildir. Nasıl ki bir işletmede birinin yönetici olması diğer çalışanların kişilik haklarına bir aşama değildir. Nasıl ki bir işletmenin yöneticisi orada olan hataların en baş sorumlusudur ve işletme sahibine hesap vermek zorundadır. Aynı şekilde erkek de ailede yönetmek ve korumakla vazifelidir. Bu sorumluluğu erkeğin yönettiği kadına eziyet hakkı vermediği gibi onun mesuliyetini arttıran bir durumdur. Aile içerisinde iş dağılımında da erkeğin vazifesi bu ayet ile belirlenmiştir. Ayetin devamında çünkü Allah insanların kimini kiminden üstün kılmıştır. Bir de erkekler kendi mallarından harcamakta ve ailenin geçimini sağlamaktadırlar diyerek aile kurumunda erkeğin evin geçimini sağlamakla da vazifeli olduğunu bildirir. Bu ayeti duyup kadın erkek eşitliği üzerinden eleştireceklere gerçekçi olmalarından başka söyleyecek söz yok. Allah kadına çalışma demiyor ama eve geçindirme yükünü sen yüklenme diyor.
İçinde yaşadığımız asrın empoze ettiği eşitlik yalanına kapılan kadınlar bundan bir aşağılama anlıyorlar. İslam gerçekçidir demiştik. Gerektiğinde kadın da çalışır. Bu hayatın bir gerçeği ama çalışmanın, para kazanmanın ağır yükünü kadının erkeğe göre daha zayıf bedeniyle daha hassas duygusal yapısına yükleyerek ona eziyet etmez. Kadın erkek eşittir. Kadınlarla çalışmalıdır diyenler, çalışan kadınların mesai saatleri dışında evde çamaşır, bulaşık, yemek, temizlik, çocuk bakımını üstlendikleri için iş yükü altında ezildiklerinden bahsetmiyorlar. Çalışan erkekler hafta sonu dinlenirken çalışan kadınlar hafta sonu evi temizlemek ve ütü yapmakla geçiriyorlar. Bu ayrı ve uzun bir konu. Konuyu dağıtmamak için bu kadarıyla yetinip ayete dönüyorum. Ayet şöyle devam ediyor. İyi kadınlar itaatkardırlar. Allah'ın kendilerini koruması sayesinde onlar da gaybı korurlar. Yani Allah Müslüman kadınlardan emirlerine uyan, kocaları ile uyumlu, huzurlu yaşayan ve namuslu kadınlar olmalarını istiyor. Eğer kadınlar Allah'ın emirlerine uymaz, kocalarına haksızlık edip de yok yere sorun çıkarırlarsa ya da namuslu bir kadına yakışmayacak davranışlar yapmaya başlarlarsa bu defa ayet evlilik yükümlülüklerini reddederek baş kaldırdıklarını gördüğünüz kadınlara öğüt verin, onları yataklarına yalnız bırakın diyerek erkekler eşlerine nasihat edip uyarmalarını, erkeklere eşlerine nasihat edip uyarmalarını, eğer uyarmanın fayda etmediğine kanaat getirirlerse bu defa onları yataklarında yalnız bırakıp bir süre ayrı yatarak onlara bir düşünme süresi vermelerini emrediyor. Erkeğin eşiyle aynı yatakta yatmayarak ondan ayrı yatması kadın için bir uyarı ve eğer işler kötü gider de boşanırlarsa o zaman olacak olanı fark etmesi için bir hatırlatmadır. Kocası olmadan tek başına birkaç gün yalnız yatan kadın şunu düşünmelidir. Şimdi ben bu yaptığım yanlışlar yüzünden boşanacak olsam hayatımın geri kalanında kocam olmadan tek başına kalacağım. Oysa yaptıklarımı terk edersem eski günlerdeki gibi kocamla mutlu bir hayatım olabilir. Burada şunu tekrarlamalıyım. Kadın yaptığı hatalar derken yemeğin tuzu fazla olmuş, yemek sofraya soğuk gelmiş, pantolonun ütüsü kötü olmuş ya da tek yere çift çizgi varmış gibi basit ve saçma şeyleri kastetmiyorum. Söz konusu hatalar kadının evde kocasına ağır hakaretler etmesi, aşağıcı söz ve fiiller yapması ya da namuslu bir kadın olmaktan uzaklaşmaya başlamasıdır.
Namuslu kadın olmaktan uzaklaşmak derken ne kastettiğimi fazla açmadan örnekleyip geri kalanı insanların etraflarında gördükleri, her gün televizyonlarda izledikleri, internette okudukları cinayet haberleri üzerinden tahmin etmelerini istiyorum. Kadın kocası dururken başka bir erkekle evde ya da dışarıda bir yerde buluşup sohbet ediyorsa, kocası işteyken kendisi dışarıda bir yerde başka erkeklerle dolaşıyorsa, belki de internet üzerinde başka bir erkekle sevgili olduysa gibi şeylerden bahsediyorum. Eminim şimdi bunu duyan çoğu kişi o kadını öldürmek gerekir diyecektir. Oysa İslam'a öcü göstermeye çalışanların bir kısmını aldıkları ve deminden beri okuduğumuz Nur Suresi 34. ayet önceki açıklamalardan sonra bu noktada şöyle diyor. Buna fayda vermez de mecbur kalırsanız onları hafifçe dövün. Evet, Allah'ın tavsiye ettiği çözüm sadece dövmek. İslam düşmanları, feministler, humanistler hemen havalara zıplamasın. Burada bahsedilen dövmek, boks maçında yumruk atar gibi dövmek değil. Kadını ikaz etmek, kendine getirmek için hafifçe sarsmak. Yüzüne, göğsüne vurmak olmaz. İz bırakacak ya da aşırı acıtacak şekilde vurmak olmaz. Sert bir cisimle vurmak ya da vururken bir yandan küfredip hakaret etmek olmaz. İslam düşmanları, feministler, humanistler yine ikna olmayacaklar. Zaten onların ikna olması benim de umurumda değil. Ama ben yine de saf zihinleri karışan Müslümanlar için şu örneği vereyim. Evladının madde bağımlısı gençlerle arkadaş olduğunu gören ve ona sürekli onlardan uzak dur, onlarla arkadaşlık etme, yoksa seni de alıştırırlar diye uyaran baba. Baktı çocuğu söz dinlemiyor. Son çare korksun ve bir daha madde bağımlılarıyla arkadaşlık etmesin diye dövse, bu çocuğa şefkat midir, eziyet midir? Çocuğun eline aldığı çiviyi prize sokmaya çalıştığını gören bir çocuğunu elektrik çarpmasın diye korkutmak için eline vursa bu çocuğa rahmet midir, zulüm müdür? İyi ama kadın yetişkin, çocuk değil ki diyecek olanlar hemen kadın düşmanı, hem kadın düşmanı hem de gerçeklikten uzaktır. Allah erkeğe kadını koruma vazifesi vermiştir. Bu kadının aşağılık olduğu, akılsız olduğu için değil, evli çiftlerin birbirine sahip çıkması gerektiği içindir. Bu ayet kadınları konu alıyor, onun için bu şekilde ifade var. Başka ayette de kadına kocası için koruyucu olduğu ifadesi var.
Erkek kadını döverek, ki dövmekten ne kastedildiğini anlatmıştım. Sadece kendisine gelmesi için bir ikaz anlamında, kafasını kırıp gözünü morartmak anlamına değil. Bu sayede hem bir evlilik kurtulacak, kadın ve erkek aile olarak hayatına devam edecekler. Çocukları da dağılmış bir ailenin mağduru olmayacak. Hem de kadın ahirette büyük bir mesuliyetten kurtulmuş olacak. Erkek kadını döverek evliliğini kurtaracak. Karısının ahiretini kurtaracak. Çocuklarının dünya hayatındaki huzurlarını kurtaracak. Bu ayetten dolayı İslam'a saldıranlar biraz insafa gelseler bu ayet nedeniyle iman ederler. En kritik durumda erkeğe karısını öldürmek değil, son çare olarak dövmek için izin veren bir dindir İslam. Bir evlilikte dayak gerekecek noktaya gelindiyse zaten boşanmadan önceki son noktadır o an. Dayakla kendine gelmeyen kadın artık bir evliliğin bitmesinin sebebi olmuştur. Acaba bugün bir anket yapılsa, kendi hatalarından dolayı boşanan kadınlara sorulsa, eşiniz sizi uyarsaydı, olmadı bir süre sizden ayrı yatakta yatarak size düşünme fırsatı verseydi ve en son çaresizliğini anlamanız için size kendinize getirmek için dövseydi boşanır mıydınız? Ya da boşanmış ve hayatının zorlukları içerisinde yalnız kalmış haliniz mi daha iyi, yoksa en başa dönüp ufak bir dayak yemeniz mi? Böyle bir anket yapıldığını ben bilmiyorum. Yapılacağını da zannetmiyorum. Artık o anketin sonucu bizim vicdanlarımıza kalmış. Bu arada üzerinde konuştuğumuz ayet henüz bitmedi. Ayet şöyle son buluyor. Eğer itaat ederlerse artık onların aleyhine başka bir yol aramayın. Şüphesiz Allah çok yücedir, çok büyüktür. İşte rahmet, işte İslam, işte gerçeklik. Kadın hatasını anlar ve kendine çeki düzen verirse geçmişi unutun. Olanların üzerine bir çizgi çekin ve yeni bir hayata başlayın. Evet, ayet burada son buldu. Fakat sözlerime son vermeden önce bazı ilaveler yapmam gerekiyor. Biz Müslümanlar olarak Kur'an-ı Kerim'i doğru anlamak için örnek olarak Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme bakarız. Onun ayetleri hayata nasıl aksettirildiğini öğrenir, onun gibi yapmaya gayret ederiz. Peygamberimiz Aleyhisselam, kadınlara iyi davranmanızı tavsiye ediyorum. Vasiyetimi tutunuz nasihatına bize hem bir emir hem bir nasihat olarak bırakıp bu dünyadan gitmiştir. Erkeklerin karılarını dövdüğünü öğrenince sizden biriniz karısını köleyi döver gibi dövmeye kalkışıyor. Belki de o akşam onunla aynı yatakta yatacaktır diye ikaz etmiştir.
Kendisine gelip kocalarından dayak yediklerinden yakınan kadınları dinleyip onların kocalarını birçok kadın Muhammed ailesine gelerek kocalarını şikayet ediyorlar. Kadınlarını döven o kimseler sizin hayırlınız değildir diye uyarmıştır. Efendimiz Aleyhisselam'ın toplumda hakim olan kadınlara yönelik bakışı değiştirmek için söylediklerini bu örneklerle sınırlı değil. Sözü daha fazla uzatmamak için Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hanımı Ayşe radıyallahu anh'ın onun hakkındaki şu sözüyle bitiriyorum. Allah Resulü aleyhisselam ne bir hizmetçisine bir tokat vurdu ne de bir karısına. Velhamdülillah.